Türkiye'nin en büyük problemi eğitimsizlik, cahillik.
Nasıl aşarız abi bu problemi?
Bu 10 günde, 5 günde, 1 ayda, 2 ayda olacak bir iş değil. Bu sosyolojik bir olay, bir travma. Biz daha bir arpa boyu yol gidemiyoruz. Ama herkes bu telefonu kullanan kendini çok akademisyen, çok kültürlü öyle zannediyor. En büyük cahilliğimiz okumamaklık. Biz şeyleri dogmalarla, kulaktan duymalarla kendimizi yönlendiren bir toplumuz. Bu da çok acı. Ben bu kadar söyleyeyim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Hangi şey bu?
Ben bir şey söylemek istemiyorum. Gidişat çok kötü. Teknoloji, maddiyat, emeklilik, ona keza yaşantı beklediğimizin daha altında. Ne kadar çok para veriyor, o kadar bizim cebimizden götürüyor. Yani sonuç itibariyle yaşam ortamımız kalmadı. Zam geliyor diyorlar, zam gelecek ama bizim önceden cebimizden parayı alıyorlar, götürüyorlar. Önce zamlar geliyor.
Zam gelince bir daha götürüyor.
Zam gelince bir daha götürüyorlar. Yani sonuç itibariyle zamdan önce bize geliyorlar. Bize verdikleri para şu anda boş. Şuradan bir su alıyorsun 10 lira. Bir yarım litre su 10 lira. Maliyeti 1,5-2 lira. A101'e gidin 1,5 lira. Burada niye 10 lira? Niye başka yerde bir kafeteryada 20 TL? Ben bunu anlam veremiyorum.
Denetimsizlik mi var abi? Devletin denetim mekanizması mı?
Denetimsizlik var. Denetimsizlik var. Çiçekçi burada çiçek satıyor.
Şeyi de söyleyeyim ben.
5 lira.
Yönetilmemiz mafya yönetimiyle yönetiliyoruz. Hani bir laf var ya, imam osurursa cemaat sıçar. Biz öyle bir toplumuz işte. Ve o imama tapıyoruz. Bu kadar basit.
Söyleyecek başka bir şey yok. Hadi kolay gelsin.
Türkiye'nin en büyük problemi nedir sizce?
Tabii ki ekonomik kriz, bir de Suriyeliler, <laughs> yabancılar.
Neden bunlar nasıl sorun teşkil ediyor bizler için? Nasıl etkiliyor vatandaşı?
Yani en basiti Suriyelilerin falan olması kira. Yani ben de kiracıyım ve büyük problem.
Mesela kiraları öderken vatandaş zorlanıyor mu?
Tabii ki zorlanıyor.
Bazı vatandaşlar diyor ki problem yok.
Yani asgari ücretin üzerine çıktı. Nasıl problem yok?
Normal mi?
Anormal <laughs> yani normal olur mu? Böyle bir şey. Mesela ben şu an ev sahibimle icralığım 15 bin lira istiyor. Normal olur mu? Ben de asgari ücretle çalışıyorum.
Ne yapacak o zaman asgari ücretle geçinen vatandaş?
İcralık oluyor. Yani <laughs> çile çekeceğiz. Yabancıların gitmesini bekleyeceğiz. Ekonominin düzelmesini ki olursa bilmiyorum. Bu gidişat da hiç iyiye gitmiyor.
Gönderilebilirler mi sizce? Suriyeliler, mülteciler.
Yani istenilirse tabii ki gönderirler. En azından bir bölgeyi.
Hükümet istemiyor.
Hükümet istemiyor, evet.
Erdoğan geri dönüşlerini teşvik edeceğiz dedi. Onurlu geri dönüşlerini teşvik edeceğiz dedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Hiç sanmıyorum. Ya ben bu hükümetin hiçbir şey beklemiyorum.
Güvenmiyor musun?
Beklentim yok.
Vatandaş hükümete neden güvenmiyor?
Yani ortada her şeyimiz. Yani ben bir asgari ücretle geçinemiyorsam düşünün artık. Yani benim oğlum olmasa hiç geçinemeyeceğim. Güvenmiyorum çünkü bir markete gidiyorum. Felaket her şey. Her dakika zam geliyor her şeye. Günah yani millet gerçekten süt, temel gıdalar bile, hadi ben tek yaşıyorum ama 4-5 kişilik bir aileyi düşünün, çoluklu çocuklu. Gerçekten yani içler acısı. Ben çok üzülüyorum. O çocuklara gıdalarını alamıyorlar. Bir ete bakıyorsun bir dünya. Niye biz hak etmiyor muyuz? Yani ki bizim vergilerimizle yani ülke ayaklanması lazım. Düşünün biz açız. Çok üzücü.
Çok teşekkür ederim.
Güvenmiyorum bu hükümete. <laughs> İyi günler.
Türkiye'nin en büyük problemini soruyorum. Sizce nedir?
Açlık, açlık.
Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Göçmenler, düzensiz göçmenler.
Nasıl bir engel oluşuyor? Nasıl bir sorun teşkil ediyor bizim için?
Yani birincisi bir ekonomik sorun teşkil ediyor. Çünkü üretime katkı payları çok düşük. Devlet tarafından karşılıksız bir yardım alıyorlar. İkincisi toplumsal yapıda bir sıkıntı görüyoruz. Gelenler çoğu insan eğitimsiz ve bizim sosyal statümüzden geri kalmış insanlar. Yani burada gerek kavga gerek illegal çetelere kayıt benzeri suçlarda çok aktifler. Benim gördüğüm şu anki Türkiye'nin en büyük problemi bu. Bundan daha da büyük bir problem bu insanları ülkemizde kalmasını isteyenler.
Gitmeliler mi diyorsunuz?
Evet, kesinlikle gitmeli.
Giderler mi sizce? Erdoğan gönüllü ve onurlu dönüşlerini teşvik edeceğiz dedi.
Yani
Onurlu dönüş mümkün mü sizce?
onurlu dönüş onursuz insanlarda nasıl olur bilmiyorum. Zamanında çünkü onursuzca kaçıp buraya geliyorlar. Öyle bir dönüş olur mu bilmiyorum ama devlet bunu yapmak istediği zaman gerek kolluk kuvvetleri gerek toplumsal baskıyla neden dönemesinler, göndeririz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Türkiye'nin en büyük problemi nedir sizce?
Ekonomi.
Neden ekonomi bir problem oldu?
Belli. Dünyada çalışanlar için en kötü ilk 10 ülke arasında. Bangladeş'le aynı sıralamadayız. Afrika ülkelerinden bile geriyiz yani.
Reformlar açmıştık abi. Reformlar sağlamıştık. Ekonomide çağ atlamıştık. Öyle diyorlardı. İhracat rekorları kırıyorduk.
Senin itibarın parayın değeri kadardır yani. Lafa gerek yok. Balon patlıyor. İnsanlar senin parandan kaçıyorsa yani bu
Niye kaçıyorlar abi bizim paramızdan? TL'den neden değer kaybediyor Türk lirası? Niye güvenmiyor vatandaş?
para basıyorsun. Para basıyorsun. Sürekli enflasyon yani. Enflasyon demek halkın cebinden almak demek yani.
Önlenebilir mi abi?
Ekonomi ve siyaset iç içedir. Ekonomi kötüyse siyaset de kötüdür yani. Yani ekonominin kötü olduğu bir yerde siyaset iyi olamaz yani. Önlenebilir tabii. Rasyonel, akılcı olursa önlenir yani.
Önümüzdeki 5 yılda bir çözüm öngörüyor musun?
Yok. Orta Doğu halkları hepsi irrasyonel bir halk. Akılla hareket etmeyen, duyguyla manipüle edilebilir halk Orta Doğu yani.
Peki abi şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yaklaşık 2 yıldır sürekli bir faiz indirimi vardı. İşte yeni Ekonomi Bakanı ile yeni Merkez Bankası Başkanı ile birlikte bu yıl faiz artırımına geçildi. Bu 2 yıllık süreçte vatandaş ne kaybetti? Yani ne değişti 2 yılda da bugün faiz artırıyor?
Arabistan'ın trilyon dolarları Amerikan Avrupa bankalarında, onlar Müslüman işte. Ziraat Diyanet bile kendi parasını faize yatırmış.
Haramdı abi faiz.
Onu Diyanet İşleri Başkanı'na soracaksın faizden ne kadar kazanmış yani. Yani sloganla konuşmak kolay halkın karşısında. Gerçekler farklı yani. Bizi aldatamazlar ama halkın büyük çoğunluğunu, ama muhalefet de sorun. Muhalefet de aldatıyor halkı. Yani Çiller geldi, ekonomiyi bilirim dedi. İki anahtar gösterdi. Yalan söyledi, ortaya çıktı. %160 devalüasyon yaptı. Yani Türkiye'nin başta muhalefet sorunu var yani.
İlk önce düzeltmeye muhalefetten mi başlamak gerekiyor diyorsun?
Yani putları yıkacağız diyenler kendi putunu dikiyorlar yani. Muhalefet öyle yani.
Peki abi Zekai Erkan bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki doları artık sabit tutmak için döviz satışı yapmayacağız. Yani Merkez Bankası'nın kasasından rezerv satmayacağız, serbest bırakacağız dedi. Öngörünüz nedir?
Biz artık sözlerden ziyade bekleyip göreceğiz. Yani bugüne kadar verilen vaatler, yani verilen vaatleri gördük. Çiller iki anahtar vermişti, ekonomistim demişti. Ekonomiyi bildiğini çok iddia etti ama bilmediği ortaya çıktı. Tam tersine yani cahil olduğu ortaya çıktı. Ekonomi profesörü Tansu Çiller'in de ne kadar balon olduğunu gördük yani. Yani biz buna nasıl güvenelim? Yani Profesör Tansu Çiller balonsa, yani bu ülke zaten ne çekiyorsa iktisatçıyım diyenlerden çekiyor yani. Yani bugün
Ben ekonomistim diyenden kaçacak mıyız abi?
Bakırköy'deki delileri, köydeki cahil çobanı getir, bunlardan daha iyi yönetir yani.
Peki abi bir muhalefet sorunu var dediniz. Şunu sormak istiyorum. Bugün muhalefet değişirse, yani isimler üstünden giderse, Kılıçdaroğlu yerine başka birisi gelirse, Türkiye'de her şey düzelir.
Hayır, o Kılıçdaroğlu'yla alakalı değil bak. Parti içi demokrasi yok. Kenan Evren geldi, parti içi demokrasiyi kaldırdı, mafya kanunu yerleştirdi. Bugün bütün muhalefet partileri hepsi mafya kanunu savunuyor. Yani buna CHP'de dahil, İyi Parti'de dahil, hiçbir parti içinde parti içi demokrasi yok. Yani iktidar da dahil, parti içinde demokrasi olmazsa Türkiye'de demokrasi olur mu yani? Yani bana gösterebilir misin? Şu partinin içinde demokrasi var diyebilir misin yani? Muhalefet dahil hiçbir partiyi eleştiremezsin. Oysa siyaset eleştiri kültürüdür. Bir aristokrasi vardır. Atatürk dönemi aristokrasi dediğimiz seçkinleri buluyordu Atatürk. Köprü yaptıran, yol yaptıran, çeşme yaptıran, okul yaptıranları seçiyordu. Bu aristokrasi yani seçkin asillerin yönetimi. Bir de kakanomos vardır. Aristokrasinin tam tersi. Kakis krasi diye geçer. Yani hırsızların, dolandırıcıların, yalancıların rejimidir.
Aslında tiranlık sistemine de benzer söylüyor.
Kaka kelimesi Yunanca'dan gelir. Kakanı yaptın der yani. Zaten halkın bildiği dil. Namus kelimesi de Yunanca'ya nomos kanun olarak geçmiştir. Kakanomos yani boktan yasalar demektir yani. Aristokrasinin tersidir. Bizim aydınlar bu terimi bilmiyor ama yani bir ülkede evrensel hukukun dışına çıktığın zaman orada kakanomos yani boktan yasalar çıkar yani. O da boktan sonuçlar doğurur yani. Bunu antik Yunan'da tercüme etmişler yani. Bugüne kadar pek kullanan olmadı bu terimi, bu deyim ama aristokrasinin tersidir. Sonra En çok ekonomik dalgalanma olan ülkelere baktığın zaman Adam Smith bunları araştırıyor. Bir kitap yazdılar bu konuda.
Wealth of Nations.
Yok, onunki ulusların zenginliği. Hayvani güdüler diye. Bazı toplumlar yani ahlakın, hukukun dışında davranıyorlar. Kendileri gibi yalancı hırsızı seçiyorlar ve ne kadar yalancı hırsızı seçerse toplum kriz o kadar büyük oluyor. Hayvani güdüler diye çıktı bu kitap. İktisat kitabı. Adam Smith'in kitabından alma. Ya bugün Arjantin'e baktığın zaman Arjantin halkı da yani dürüst insanları seçmiyor yani. Çalıp çırpanları seçiyor. Bu da kriz olarak dönüyor. Yani bugün dünyada en çok ekonomik kriz olan ülkelere baktığın zaman halkın da ahlaksız olduğunu görüyorsun. Yani Nazi Almanları seçen gibi halk kendileri gibi Allah ahlaksızı seçtiği zaman sonuç kriz olarak dönüyor. Yani bu iktisatta ortaya konmuş yani. En çok ekonomik kriz olan ülkelere baktığında ne kadar yalancıyı, dolandırıcıyı seçerse kriz de o kadar büyük oluyor yani. Bu matematiksel olarak konmuş ortaya.
Bu yılki krizleri de buna mı bağlıyorsun?
Ben evrensel konuşuyorum. Yani Türkiye ile ilgili konuşmuyorum. Yani iktisadın kanunları matematiğe dayanır. Matematikte de Öklit matematiğine değil de Riemann geometrisine, Einstein fiziğine dayanır. Bunu hiç bugüne kadar anlatan olmadı. Eskiden uzun vadeli plan yapılabiliyordu. Çünkü değişim yavaştı. Ama son zamanlarda 30 yılda yaşayan bilim adamı buluş sayısı 10 bin yılda yaşayan bilim adamı buluş sayısını son 3000 yılda yaşayan bilim adamı buluş sayısını geçti. Yani insanlık teknoloji olarak 30 yılda 3000 yıldan daha fazla değişti. Dolayısıyla kısa değişimlerde Newton fiziğine dayalı iktisat teorileri işe yarıyor ama uzun vadede Einstein fiziğine, yani çok kısa süreli işlemler yapmak lazım. Mesela Nokia bunu takip edemedi, battı, iflas etti. Ben bir numara olacağım dedi. Çok fazla üretim yaptı ama iPhone kendimi sürekli güncelleyeceğim dedi. Dokunmatik telefonu yapınca. Yani uzun vadeli planı aptallar yapar. Siyasetçi de olsa, iktisatçı da olsa ekonomiden anlamayan aptaldır yani. Çünkü günümüzün şartlarında uzun vadeli plan yapılamaz. Ben bugüne kadar hiçbir iktisatçının çıkıp da bu Nobel alan iktisatçıların Einstein fiziğine dayalı bu iktisat teorisini anlattıklarını görmedim. Ama hepsi kabadayı, Külhan Bey'i gibi. Yani böyle hava atıyorlar yani. Boş teneke gibi yani. Yeni iktisat teorileri tamamen Einstein fiziğine dayanıyor. Uzun vadeli plan yapamıyorsun. Amerika bile değişimi takip ettiği an geri kalır. Yani her şeyi kısa süreli güncellemek lazım. Uzun vadeli plan yapılamaz yani. Çünkü birkaç sene önce kullandığın bilgisayarı çöpe atıyorsun. Kullanamıyorsun birkaç yıl önce kullandığını yani. İktisat teorileri de aynı.
Çok teşekkür ederim. Ben sizin mesleğinizi çok merak ettim.
Nasıl?
Mesleğinizi merak ettim. Akademisyen misiniz?
Elektronik mesleğim, yabancı dil var. Yani yabancı dil, yabancı eserleri okuyabildiğim için zor konuları okuyup anlayabiliyorum yani.
Teşekkür ederim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu milletin %95'i %5'i zengin kesime çalışıyor. Bu zenginlerden biraz fazla almayı düşünsünler. Milyon dolarlık yatları olanlar Benzine mazota vergi vermiyor. Biraz da garibandan elini çeksinler yani. Zenginlere elini atsınlar. Bu Erdoğan mıdır nedir başımızdaki? Ona söyleyin biraz da zenginlere elini atsın yani. Hep garibanı yola yola yolacak kaza döndü yani.
Ne yapacak abi, gariban da şükredecek diyorlar.
Var ya şükret şükret. Kendi şükretsin biraz da ya.
Soralım ne alakası var? Teşekkür ediyorum, sağ olun. Türkiye'nin en büyük problemi sizce nedir?
Ekonomi.
Neden ekonomi bir problem olarak geldi abi?
Ekonomi iyi yönetilmediği için ekonomi problem. Türkiye iyi yönetilmiyor şu anda. Hangi kanal?
YouTube Medyali TV abi.
Evet, sağ ol. Hadi.
Düzelir mi abi önümüzdeki 5 yıl içinde nasıl?
Zor, çok zor. Bakalım Hikmet Şimşek mi, Mehmet Şimşek mi ne geldi, Şimşek çaktırırsa <laughs> belki olur bir şeyler. Hadi.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.